Palamut 5 tane 10 milyon, 5 tane 10 milyon. Abi 5 tane 10 lira.
7-8 sene önce de böyle boldu. Tanesini 1 milyon satmıştık. Yani bu sene 1 milyona kadar da düştü yani.
Deniz bereket saçıyor. Özellikle palamut yüzleri güldürüyor.
Balık neredeyse bir kiloyu buldu. 900 gram, 850 gram, 870 gram. Yani bu 5 milyon lira için ideal bir para yani. Sonuçta baktığın zaman etin kilosu 25 milyon.
İlk kafadan sattığımız fiyatta yani şu an balık. O da normaldir 4 lira, 3 tane 10 lira. E, Para değil. E bundan 3-4 gün önce tanesini 1 liraya sattık.
Tezgahlar palamut kaynıyor ama böyle gitmeyecek. Birkaç hafta sonra palamutun sezonu bitecek.
Bundan sonra zaten bayramdan sonra hamsiye dönecekler. Yani alacaklar var, e, tuzlama yapmayanlar varsa balıklarını alsınlar.
Palamut'ta son 10 yılın en bereketli sezonu yaşanıyor. Palamut bu kadar bereketliyken balık nasıl saklanmalı? Bu sorunun cevabını Trabzon Moloz Balık Hali'nde sizler için araştırdık.
Şimdi ucuzken alıp saklamanın tam zamanı. Peki palamut sağlıklı bir biçimde nasıl depolanır?
Balık kesildikten sonra bir- mesela onu suyun altında bir gün dezenfekte etmen lazım. Tuzlu bir su kabı yapıp orada bir 5 saat durması lazım. 5 saat durduktan sonra onu alıp şöyle bir yere sermesi lazım. Yani orada az kuruduktan sonra ince tuz serpecek. Onun peşine kabını alacak. Onun peşine kabın altına tuz, tuzun palamut, tuz palamut yine çıkacak. Yani defne yaprağı limon da koyabilir.
Ondan mesela yiyecek olduğunuz zaman e, alıyor iki parça, üç parça alırsın yiyecek olduğunuz kadar. Koyarsınız, servise koyarsınız. Buna buna yıl boyu hiçbir şey olmaz. Böyle durur.